Kıymetli izleyiciler, bir kez daha merhabalar. Son dilimdeyiz. Enerji krizi sorunu, kısıtı veya e, konuşmaya devam edeceğiz. Bu dilimde de e, evet biliyorsunuz e, sanayide şalter indi. Organize sanayi bölgelerine aydınlanma ve ısınma hariç üç gün süreyle elektrik verilmeyecek. E, bu soruna gerekçe ise İran'ın vanayı kapatması. Vana açılsa da hala sistem devreye girmemiş vaziyette. Bu yönlü açıklamalar, söylemler var. Buna bakacağız. Türkiye'nin enerji krizi sorunu nasıl oluştu? İran neden vanayı kapattı? İran vanayı kapatsa bile farklı bir süreç devreye giremez miydi? Sanayiciye yansıtılmadan bu sorun çözülemez miydi? Azerbaycan aslında gazından bahsediliyor, sisteme dahil edilemez miydi? Tüm bunları konuşacağız. Tabii bir taraftan da bu sürecin hem üretime yansımaları hem lojistik sürecine yansımaları, tedarik sorununu doğurup doğurmayacağına bakacağız perakende ve üretim tarafında. Tabii gıda tarafında da çok ciddi endişeler vardı. Özellikle et ve süt sektöründe. Bunların muaf tutulduğuna dair BOTAŞ'tan bir resmi açıklama olmasa da bilgi geçildi. Et, süt ve ilaç gibi sektörlerin bu kısıtlamadan muaf tutulduğuna dair. Şimdi ekranlarımızın diğer ucunda aslında çok kıymetli bir isimle konuşacağız. Bu noktada bize net açıklamaları yapabilecek ve belki de kafamızdaki soru işaretlerini giderebilecek bir isim. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi, kısa adı TESPAM Başkanı Sayın Oğuzhan Akyener bizlerle birlikte. Oğuzhan Bey günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Havalar tabii ki soğuk aslında. E, kar yağışları ile birlikte bu soğukları daha fazla hissetmeye başladık ama elektrik faturaları ve doğalgaz faturaları da bir taraftan e, yüksek, e, son günlerde bu da tartışılıyor. Biz sizinle e, dünyada bu küresel enerji krizinin e, aslında sinyallerini verdikten sonra bir yayın gerçekleştirmiştik. Orada bu sürecin e, oluşumunu, neden e, enerji krizi var tüm dünyada, doğalgazda kriz niye başladı?
Evet.
Çok net bir tablo ortaya koyup anlatmıştınız. Şimdi Türkiye özelinden bakacağız biraz da bugün. İran'la ne oluyor? Bu sürecin arkasında e, siyasal süreçler mi var aslında? Türkiye'nin belki de Orta Doğu'yla yakınlaşması süreci mi? Yoksa bundan bağımsız gerçekten bir e, aslında e, tadilat sonucu bir problem mi? Teknik bir arıza mı süreç tamamen? Nasıl başladı? İran e, vanayı niçin kapattı? Alalım sizden.
Ee, ya kesinlikle önce şundan başlayayım. Siyasi anlamda kesinlikle hiçbir problem yok. Yani bu siyasi bir kriz değil. Ee, öte taraftan mesela hani şu tarz söylemler de e, kamuoyunda e, yapıldı ya da paylaşıldı. Yok efendim hani e, arada para problemi var. Türkiye borcunu ödemedi gibi.
Ödemiyor gibi.
Öyle bir şey, öyle bir durum da kesinlikle söz konusu değil. Yani Türkiye e, özellikle yani Türkiye hemen hemen devlet olarak yaptığı bütün enerji ticareti süreçlerinde her zaman parasını tam zamanında ödemiştir. Yani Türkiye buna özellikle dikkat eder. Ha, lakin şöyle bir şey var, bakın İran e, Irak'a e, yaptığı gaz satışını da aynı şekilde Türkiye durdurduğu gibi durdurdu. Tabii Irak'a sunduğu bahane e, borcumu borcunu ödemiyorsundu. Yani Irak'ın da birikmiş yaklaşık altı milyar dolardan daha fazla bir borcu var. Doğalgaz borcu var e, İran'a yönelik. E, tabii Irak'ın bunu ödeyebilecek durumu da yok aslına bakarsanız. Yani e, onu da düşünmemiz gerekiyor. E, Türkiye'deki durum ise, şimdi şöyle söyleyeyim, siz yaptığınız uzun vadeli gaz kontratlarında e, hani e, satamadığınız durumlarda ya da sizden kaynaklanan teknik ya da e, hani açıklanamaz teknik durumlar ya da e, hani kaynak bulamamanız durumunda, satamadığınız durumlarda siz e, tahkime gidildiğinde tazminat ödersiniz. Bu sebeple zaten İran bu süreci bildiği için e, muhtemelen e, tahkime de gidilmesi durumunda, hani tahkimlik bir durum olacağını da çok düşünmüyorum da, yani oraya kadar uzamayacaktır iş. Ee, İran buna hani farklı e, yerine göre bahaneler üreterek süreci yönetmeye çalışıyor. Ya aslına bakarsanız biz bunu hemen hemen her zor kışta, yani mesela geçen sene yaşamadık ki geçen sene e, bizim talebimiz de düşüktü.
Evet.
E, yani kırk sekiz milyar e, metreküp e, yıl bazında konuşuyorum. kırk sekiz milyarlardan talebimiz bu sene altmış bir milyar metreküplere çıktı. Yani bu çok ciddi anlamda bir artış söz konusu. Yani nereden baksanız yüzde kırk oranında bir artış.
Geçen sene kuraklık buna etki etti mi bu talebin azlığında?
Yani geçen seneki kışın, e, yani kış yine aslına bakarsanız kısmen bu kadar yoğundu ama e, geçen seneki kuraklığın biz etkilerini e, yeni gördük barajlarda. E, ya tabii ki elektrik denklemimizdeki farkları biz bu bağlamda hissettik. Yani mesela geçen seneye baktığımızda e, doğalgazın payı yüzde yirmi üçlerdeydi. Bu sene elektrik üretiminde doğalgazın payı yüzde otuzlara çıkmak zorunda kaldı. Hatta yüzde otuzların üzerine çıkmak zorunda kaldı. Tabii bunda mesela şu kuraklık dediğiniz e, HES'in payı, yani hidroelektrik santrallerin payı e, geçen seneye nazaran bu sene düştü.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey var, bizim kurulu güç anlamında H E S kapasitemiz bu sene artmasına rağmen e, H E S'ten elde edebildiğimiz elektrik oranı düştü. Ya bu da tamamen kuraklıkla alakalı bir şey. Öte taraftan rüzgardan biz daha fazla elektrik ürettik ve kurulu güç kapasitemizi arttırdık. Yine güneşten kısmen daha fazla elektrik ürettik ve kapasitemizi arttırdık. Bakın H E S'te de kapasitemizi arttırmamıza rağmen daha az e, verim alabildik, netice alabildik. E, bu Gerçekten direkt olarak iklim değişikliğinin neticeleriyle alakalı bir şey. Öte taraftan hani zor ve sıcak, hani beklenenin ötesinde sıcak bir yaz geçirdik. Ve bakın şu anda beklenenin ötesinde soğuk ve karlı bir kış geçiriyoruz. Bunların hepsi haliyle süreci etkiliyor. E, sadece biz bunu bu şekilde geçirmiyoruz. Yani bu üret, e, aynı zamanda tabii pandemi dönemindeki çok yoğun durağanlık, e, birçok sektör hani kapanmalar, sektörlerin durması gibi yoğun durağanlık sebebiyle hani kırk sekiz milyar metreküplere kadar düşmüştü gaz tüketimimiz. E, tabii akabinde de e, bir anda e, büyüme, e, norm, hayatın normale dönmesi, büyüme hedeflerini e, yakalayabilme gayeli atılan e, endüstriyel adımlar, bunların hepsi tüketimi bir anda yükselmesine sebep oldu. Yani hani sadece bir alan değil, yani endüstriden konuta, elektrik üretimi e, projeksiyonlarından ve planlarından diğer hayatı etkileyecek hani doğalgazın içine dahil olduğu bütün kalemlerde e, bir yükseliş söz konusu oldu. Bunların hepsi birbirini tetikledi haliyle. Şimdi Türkiye'de durum bu. Aslına bakarsanız bütün dünyada benzer durumlarla karşılaştık.
Durum bu.
E şimdi İran'a dönersek, İran'da biz daha önce de bu tarz şeyler yaşıyorduk. Yani çok yoğun, çok sert kış dönemlerinde İran'daki, İran e, bakın Türkiye'nin birkaç katı e, doğalgaz tüketen bir ülke. Tamam, çok büyük gaz rezervleri var ama İran'ın şu an o gaz rezervlerini geliştirip üretime alabilmeyle alakalı çok büyük yatırımlara ve yeni teknolojilere ihtiyacı var. Yani ambargolar bu girişimlerin yapılmasını sekteye, vur, e, sekteye uğratıyordu. Amerika'nın uyguladığı ambargolar. Yani bundan on sene sonra durum farklı olabilir ama şu anki konjonktürde e, geçtiğimiz senelerde de biz bunu yaşadık. İran e, yoğun kış sebebiyle konutlardaki e, talep çok artarsa e, yani gazı haliyle yetmiyordu. Yani zaten İran'ın çok az bir gaz e, ihracat potansiyeli var. Onu da zaten Türkiye ve e, Irak'a yapıyor. E, kısmen biraz Ermenistan'a gönderiyor. Nahçıvan'ı Azerbaycan'dan aldığı gazı sevk ediyordu. E, hatta kendisinin e, Kuzeydoğu bölgesindeki coğrafyaya Türkmenistan'dan aldığı gazı oraya besliyordu. Hani arada bir e, fiyat anlaşmazlığı çıkınca e, Türkmenistan Türkmenistan'dan bir süre gaz almadı. Şimdi tekrar küçük küçük gaz tedariğine başladı Türkmenistan'dan.
Hı hı.
Yani şöyle bir politika izliyor. Türkmenistan'dan aldığı gazı e, şeye getiriyor. Kendi kuzeydoğusunda kullanıyor. E, kendi ürettiği gazı da e, buradan e, Azerbaycan ve Nahçıvan'a e, sevk ediyordu. E, böyle bir hani e, süreç e, sürdürüyordu.
Denge.
E, Buna benzer bir hamle de yapıyor. Şimdi İran'da gerçekten soğuk sebebiyle nereden baksanız yüzde kırk, yüzde kırk ila otuz oranında e, konutlardaki tüketimin arttığını biliyoruz şu son dönemde, e, şu son ayda. E, haliyle İran'da gaz kalmadı. İran'da bu e, yani bu şey bu olasılık daha yüksek gözüküyor. Çünkü Irak'a da gaz kesildi. E, Irak'a tabii farklı bir bahane sürüldü. İran'ın sağlayabileceği gazı yok. Siz de doğal gaz sahalarından istediğiniz zaman düğmeye basıp istediğiniz miktarda çok fazla gaz çekemiyorsunuz. Yani hepsinin belli teknik limitleri var. Taşıma noktasındaki yaptığınız tesislerdeki limitler de e, sınırlı ve belli. İşte bu bağlamda E, siz kendi iç tüketiminizi e, sürdürebilmekle alakalı özellikle konutlarda, hani mesela İran'da muhtemelen sanayi noktasında belli kesintilere gitmiştir.
Evet.
E, bu süreci sürdürebilmek noktasında gaz satamıyorsunuz. Yani satacak gazınız kalmıyor elinizde. E, kalmadığında da belli teknik bahaneler ortaya koyarak, yani işin e, arkasında teknik bahaneler var gibi.
Gibi.
Yani bu daha, bunu daha önce de yaşadık.
E, ama aslında İran'ın kendi gaz tedariğinde bir problem olduğunu söylüyoruz. Nasıl ki tüm dünyanın e, yaşadığı e, enerji tedarik problemi gibi. Şunu e, biz merak ediyoruz. Peki Türkiye alternatif bir yöntem bulamaz mıydı buna? Şimdi Azerbaycan gazından bahsediliyor. Bu mümkün mü?
Hı hı.
Bir de bugün e, bir gazete manşetinde ilk sayfasında vardı. Ege'de L N G santralleri varken neden gaz kısıldı deniliyor. Yani e, sanayici üretimi durdurursa bunun e, hem piyasalara hem Türkiye'nin yine büyüme hedeflerine olumsuz etkileri, üretime olumsuz etkileri, bir zincir gibi kırılmalar olmaz mıydı? Farklı bir süreç işleyemez miydi bu noktada?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim, Türkiye aslına bakarsanız e, L N G noktasında Avrupa Birliği'nin çok çok ötesinde hamleler yaptı. Yani e, mesela e, Marmara'da, İzmir'de, e, Aliağa'da, Dört Yol'da e, toplamda bunların hepsini topladığımızda günlük yüz yirmi beş milyon metreküplük e, L N G tedarik hacmine ulaşacak L N G tesisleri kurdu. Öte taraftan e, Tuz Gölü'nde e, biliyorsunuz e, depolama kapasitesinin büyütmeyle alakalı hamleler yapılıyor. E, hala sondajlar devam ediyor. Yani ilk faz ve ikinci faz noktasında. E, bu tamamlandığında e, hani inşallah seneye bu bitmiş olacak. E, önümüzdeki sene sonuna doğru dört nokta beş nokta dört milyar metreküplük bir depolama hacmine ulaşılacak. Silivri'de e, iki nokta seksen dört olan hacim e, bir virgül sekiz milyar metreküplük daha arttırılarak e, bu kapasite daha büyütülmüş olacak. Hatta mesela hani Silivri'de e, yirmi beş olan e, günlük e, arz kapasitesi yetmiş beşe çıkartılacak. Yani üç katına çıkartılacak.
Hı hı, hı hı.
Ee, yani aslına bakarsanız yapılması gereken e, adımların ve projelerin hemen hemen hepsi uygulamaya devam ediyor. Hatta bir tane de yüzer L N G tesisi projemiz var. E, Soros Körfezi'nde e, koşullanacak şekilde, konumlanacak şekilde. Yani bunları, bunların hepsini eklediğimizde bizim günlük dört yüz milyon e, metreküp e, civarında bir e, Türkiye'ye gaz girişi, yani şu an için on noktadan sağlanıyor. Bu on bir noktaya çıkartılmış olacak. Boru hatlarına dahil ettiğimizde. Yani böyle bir denklem kurgulanıyor. Ee, tabii şöyle söyleyeyim, hani bu denklem mesela hani İran'dan hani ka-, e, kapasiteleri fa-, kıyaslamanız için söylüyorum. Yani şu an için, e, ne kadar yapıyor? yüz yirmi beş artı yüz kırk yedi nereden baksanız iki yüz seksen üç yüz milyon metreküp civarında bizim Türkiye'ye gaz girişi yapabileceğimiz maksimum kapasitemiz var. Hani teknik olarak.
Hı hı.
E, biz aslında kapasiteyi yükseltmişiz. İran'ın buradaki kapasitesi yüz yirmi dokuz milyon metreküp civarında. Yani yüzde on civarında bizim İran'dan. Yani İran kesilirse, e, bizim yüzde onluk kapasitemiz kesilir. Hani alternatif şeylere bakıyorsunuz. İşte bu bağlamda tabii şimdi birçok şeyi, denklemi bir arada değerlendirmek gerekiyor. Şimdi mesela, e, bizim, e, bu sene iki bin yirmi bir sonu itibariyle elli sekiz milyar, e, metreküp, e, olan yıllık, e, kontratlı doğalgaz tedariğimiz, ona, tedariğimizin on altısı bitti. Yani biz Azerbaycan'la yeni kısa vadeli kontratlar yaptık. üç yıllık kontrat yaptık. Rusya ile görüşmelerimiz devam ediyor. Mesela İran'la kontratımız iki bin yirmi altı yılında bitecek. Tabii biz bu kontratları, yeni kontratları yaparken iki bin yirmi üçte ilk gazımızı üreteceğimizi bilerek yapıyoruz. Şimdi ya bu da ne oluyor? Biz biraz daha ağırdan alıyoruz haliyle.
Tam da onu soracaktık. Karadeniz gazı bu sürece, önümüzdeki süreçte olumlu katkı sağlayabilecek mi?
Tabii yani tabii iki bin yirmi üçte yani o ilk gazı aldıktan sonra bu dediğimiz söz konusu. Ve hani ilk gazı almaya başladık. Ondan sonra belki iki bin yirmi altı yirmi yedilerde maksimum, e, plato seviyesine ulaşacağız. Ondan sonra zaten elimiz çok rahatlayacak. Biz de zaten bunu bildiğimiz için yani şimdi ne yapıyoruz? Ya bir iki bin yirmi üçü bekleyelim. İlk gazı da alalım. E, ondan sonra mesela ondan sonra ben İran'la masaya oturayım.
Hı hı hı.
Ondan sonra ben Rusya ile masaya oturayım. Yani biz zaten masadayız. Yani Devlet Enerji Bakanlığı bu bağlamda görüşme ve müzakerelerine devam ediyor. Ama, e, hani ilk gazı aldıktan sonra masadaki konumuz farklı olur. Daha almamışken farklı olur. Tabii şimdi bile, e, hani bu keşifle birlikte dahi bizim konumumuz değişti.
Evet.
Yani biz bu bağlamda ne yaparız? Yani gaz fiyatlarını kırdı, kırdırabiliriz biraz daha. Çünkü uzun vadede devleti kazandırmak için, e, yani biraz daha hani tok alıcı şeklinde masaya oturmak, e, bizim lehimize olacak. Yani Türkiye'de zaten bu bağlamda bir politika izlemeye çalışıyor. Tabii on altı milyar hani tüketim ço-, e, tüketim çok artmış, talep çok artmış. İşte bu aradaki on altı milyar metreküplük farkı karşılayabilmek için Azerbaycan'dan bir kısım tekrar tedarik yapmayla alakalı anlaşma yaptık. Tabii şöyle bir şey var. Hani ya İran gazı kesti mesela bir dönem, e, bundan belki bir beş, altı, yedi sene hani tam hatırlamıyorum. E, öncesinde yine benzer bir durum olmuştu. Sert bir kış vardı. İran gazı kesmişti. Azerbaycan'ın potansiyeli vardı. Kendi deposundaki boru hatlarında da boş kapasite vardı. Bakın bunlar hepsi önemli. Şimdi Azerbaycan'ın depolama tesislerinde gaz vardır. Azerbaycan bunu sevk eder. Ee, ama sizin boru hat, nakil, na-, nakli yapan boru hatlarındaki kapasitede problem vardır. E, gönderemezsiniz. Yani bunların hepsinin birbiriyle bağlantılı, e, hani uygun olması gerekiyor bu yaptığınız olasılıkların. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, e, hani Türkiye bu olasılıkların hepsini çalışıyor. Şimdi, e, bunlar çalışılırken aynı zamanda diyelim şuradan gaz kesilirse ne yaparım, buradan gaz kesilirse ne yaparım, hangi alternatifleri kullanabilirim?
Peki kısa vadede nasıl çözülecek? Yani sanayiden elektriği kesmek bir yöntem mi?
Ya tabii, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi siz alternatifleri çalıştınız. E, Türkiye'nin diyelim e, mevcut kapasitesi içerisinde yüzde onluk hacim kesildi. Şimdi bu yüzde onu nereden kullanırsınız? İlk önce Azerbaycan, Rusya'ya gidersiniz. Bana ekstra gaz sağlayabiliyor musun? Te, hani e, kaynak, e, rezerv, kaynak, e, üretim potansiyeli, yüzey tesisleri, boru hatları bunlar müsait mi? Bunlara baktınız. E, velev ki müsait, bunlardan alırsınız. Değil. E, değilse hemen diğer opsiyonlar. İkinci opsiyon yeraltı depolama tesisleriniz. Zaten onları kullanmaya başladık bile. Hani kısmen mümkün olduğunca daha daha tam genişletme kapasite arttırımını sağlayamadık. Yani bu da işin ayrı boyutu.
Evet.
Yani dediğim gibi iki bin yirmi üçte bitecek. Öte taraftan L N G'ye bakarsınız ama L N G fiyatları hani diyorlar ya, hani az önce ifade ettiniz ya, L N G alsak bu kadar tesisimiz var. Tamam, L N G alınabilir ama şu an L N G fiyatları çok yüksek uluslararası piyasalarda. E, bu ne yapacak? Haliyle daha fazla e, doğalgaz tedarikçilerini zarar ettirecek. Yani, e, yani, e, siz, e, Türkiye'deki fiyatların iki, iki buçuk katı üzerin iki, iki buçuk katına doğalgaz, e, sağlasanız sanayicilere, ya hani üç gün kapatayım diyecek, daha iyi olacak diyecek. Yani hani, e, bu daha mantıklı gözükecek.
Maliyete doğrudan yansıyacak.
Tabii ya, bu da ters etki yapacak. Yani bu sayede sürecin, e, süreci yönetmeyle ne yaparsınız? Talebi bu sefer yönetmek durumunda kalırsınız. E, yani İran'daki bu kesinti kısa dönemli bir kesinti olacak. Zaten on gün dediler ama belki birkaç güne, bir iki güne de bu çözülebilir, bilemiyoruz. E, yani e, bu noktada ne yapacaksınız? Şimdi elektrik arzını sağlamanız gerekiyor. Elektrik denklemi üzerinde e, gazın ciddi anlamda bir ağırlığı var. Orada çok fazla frene basamayacaksınız. Yani çünkü H E S kapasiteniz e, pan, küresel ısınma sebebiyle istediğiniz verimi veremedi.
Düşmüş.
E, kömüre hani yine bakın mesela şeyde yerli kömür kullanım oranı ciddi anlamda arttı elektrik denkleminde. Yani kömüre biraz daha, kömürde biraz daha hani Paris İklim Zirvesi'ni kabul etmenize rağmen ki Avrupa Birliği bile şu an daha fazla kömür tüketiyor. Biraz kömürle tedarik, e, sistemi dengelemeye çalışacaksınız. Elektriği bir sağlamaya çalışacaksınız.
Evet.
Hani orada da problem olursa en azından yine konutlara, hani kritik sektörlere sağlayacaksınız da enerji intensity dediğimiz bir kavram var. Enerji yoğunluğu. Enerji yoğunluğunun çok yüksek olduğu, e, ve belki ihracat yapmayan sektörlere yönelik biraz kesinti, hani sektörel ayrım yaparak, e, çünkü Enerji Bakanlığı bunların hepsini çalışıyor diye biliyorum. Yani sektörel ayrım yaparak bu bağlamda hani stratejik, stratejik sektörleri yine muhafaza ederek, koruyarak bazı sektörlerde kesintiye gideceksiniz. Hem elektrik anlamında hem doğalgaz anlamında.
Peki, yani aslında bu kesintilerle biraz bu süreç dengelenebilir diyorsunuz. Çünkü tüm dünyada bir sorun var. E, L N G alımı da bu noktada maliyeti arttıracak. E, zaten ilaç, e, süt ve et sektörü muafiyet alanına girdi ve bazı sektörlerden de bahsediliyor.
Evet.
E, muafiyet talepleri karşılık buluyor. Son olarak bu geçici bir süreç mi? E, bunun devamını yaşar mı Türkiye kış sezonu boyunca? Bunu soralım ve e, sanayide üç gün üretimin durması nasıl yansır? E, Üretimin durmasının nasıl yansıması olur? Bir dakikamız var. Şöyle kısaca toparlarsanız çok memnun oluruz.
Tabii ya, bu geçici bir durum. Yani Türkiye bunu yaşamaya devam etmez. Yani iki bin yirmi üçte zaten iki bin yirmi üçün tabii kışı Ocak, Şubat, Mart'a geliyor. Daha biz, e, Sakarya Gaz Sahası'ndan gazı yeni sağlıyor olacağız.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi üçte de çok yoğun kış geçerse bir ihtimal var ama biraz daha önümüzde Nisan, Mayıs, Haziran ve yaz dönemi var. O dönemde yeni kontratlarla süreç yönetilebilir diye düşünüyorum. Yani zaten Ocak ayında altı milyar metreküp tüketiyorsak Mart ayına geldiğimizde bizim tüketimimiz dört milyar metreküplere falan düşecek Türkiye olarak. Yani, e, yüzde elli oranında azalmış olacak. Yani Mart ayına geldiğimizde rahatlamış olacağız. Hatta Şubat'ta bile biz kısmen rahatlayacağız. Ya bu birkaç günlük süreç yönetilir. E, zaten kendi gazımızı üretip şu depolama tesislerini bitirmeyi, e, tamamladı, tamamladıktan sonra süreç çok daha kolay yönetilebilir olacak. Ondan sonra sonraki kışlarda iki bin yirmi dört kışında örneğin, e, bu tarz şeyleri yaşasak bile, İran kesse bile biz kendi imkanlarımızı yönetebilir duruma rahatlıkla gelmiş olacağız. E, öte taraftan hani sektör nasıl etkilenir? E, dediğim gibi e, daha çok enerji yoğunluğu olan sektörler bundan etkilenecek. Tabii çok uzun vadeli değil, yani üç beş günlük bir etkilenme olacak bu. Hani çok, e, dönemsel fiyatlara yansımayacak ama anlık fiyatların yüksel-, yükselmesine, sonra tekrar düşmesine sebep olacaktır. Hani bunlar da hani enerji yoğunluğu olan sektörler, demir çelik gibi, e, petrokimya gibi, kimya gibi, hani bu tarz sektörler, daha çok hani gıda sektörü gibi sektörler, e, daha şey, e, hani stratejik ve sür-, e, hani enerji yoğunluğunun az olduğu sektörler.
Evet.
Bunlar o kadar da etkilenmeyecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Belki bu süreçte de şimdi iki bin yirmi üçte Karadeniz'de çıkarılan doğalgaz, iki bin yirmi dörtte benzer bir kriz olsa da bunun çözümü belli. Gazımız çıkmış olacak.
Hı hı.
Yenilenebilir enerji kaynaklar noktasında üretimi artırmak yönünde yatırımlar olmalı mı? Çok kısa cevap alabiliriz buna belki sizden.
Tabii ya, yenilenebilir zaten Türkiye Paris İklim Zirvesi, Paris İklim Anlaşması'nı da kabul etti. Hani yerlilik noktasında da Türkiye yenilenebilire yönelmeyle zaten, e, çok ciddi anlamda yol kat etmişti. Türkiye'nin, e, R E S, G E S, e, H E S potansiyeli ciddi anlamda yükseliş gösterdi. Aynı zamanda biyo. E, bu kesinlikle önemli, yapılacak ama tabii maliyetler önemli. Yani bakın şu da var, hani, e, devlet teşviki olmadan süreç devam etmiyorsa, e, demek ki maliyetler istenilen, e, seviyeye daha düşmemiştir.
Evet.
İşte bunun için de yerli teknoloji üretmek de önemli. Türkiye bu bağlamda mümkün olduğunca elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.
Rica ederim.
Önemli bilgileri aktardınız.
İyi günler. Sağ olun.
Tekrar teşekkürler. Evet, devam ediyoruz.
Evet, bitiriyoruz burada programı. Ee, tabii beyaz bir örtüye uyandı Türkiye. Karın hem sevincini hem çilesini sadece İstanbul değil birçok ilde bir arada yaşıyor. Belli önlemler var. Özellikle bugün on üçe kadar İstanbul Valisi Ali Yerlikaya özel araçların trafiğe çıkamayacağını duyurmuştu ki kamuda mesai saatlerinde de bir değişikliğe gidildi. Bunların da altını çizmiş olalım. Aman dikkat edin, mümkün olduğunca zaten çalışabilenler evden çalışıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle caddeler buz pistine dönmüş vaziyette yürürken de dışarı çıktığımızda vesaire araçla veya yaya dikkatli olacağız. Programı kapatıyoruz. Elektrik kısıtlaması nasıl olsa sanayici için kısıtlama deyip geçmeyeceğiz. Bunun etkilerini konuşmaya devam edeceğiz. Türkiye bu süreçten de çıkacak ama kendi gazına dikkat çekti. Uzman yorumcumuz iki bin yirmi üç yılı dedi. Evet, bu yıl görünen o ki bizim için zor bir yıl. Ta ki kendi gazımızı belki üretene kadar ve kendi yerli teknolojimizle yenilenebilir enerji kaynakları konusunda sistemi kurabilmemiz gerektiğine de dikkat çekiyor burada. Yenilenebilir enerji kaynakları ama yerli teknolojiyle maliyeti düşürerek. Şimdi burada noktalıyoruz programı. Yarın aynı saatte saatlerimiz dokuzu gösterdiğinde yine gündemin nabzını birlikte tutacağız. Görüşünceye dek sağlıkla ve sevgiyle efendim.